Türkiye'de yüksek öğretim düzeyinde sekiz milyondan fazla öğrenci bulunmaktadır. Buna karşın K Y K yurt kapasitesi sadece bir milyon yatak civarındadır. Yani her sekiz öğrenciden yalnızca biri kamu yurtlarında barınabilmektedir. Geri kalan gençler özel yurtların fahiş ücretleriyle ya da astronomik kira bedelleriyle karşı karşıyadır. Bakanlık yurtlarının yetersizliği apaçık ortadadır. Bu yetersizliğe rağmen yerel yönetimlerin yurt açmalarını bakanlık iznine tabi tutulması kabul edilebilir değil. Yerel dengelerin yok sayıldığı, yerinden yönetiminin engellendiği merkeziyetçi uygulamalarıyla Türkiye'de demokratik bir, öz, bir yönetimden bahsedilemez. İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde bir öğrencinin yaşam maliyeti asgari ücretin iki katını aşmıştır. iki bin yirmi beş yılı itibariyle üç bin T L olan K Y K burslarıyla öğrencinin barınması, beslemesi, ulaşımı mümkün değildir Sayın Bakan. Devlet gençleri borçlandırmakta, ailesine ya da ağır çalışma koşullarına mah- mahkum etmektedir. Öğrenci eğitim derdine değil, geçim derdine düşmektedir. Bu tablo yalnızca bir ekonomik kriz değildir. Gençliğin geleceğine dair bir siyasal tercihtir. Barınmayan, geçinemeyen, üretemeyen gençlik iktidarın gözünde makul olandır. Çünkü sorgulamaz, çünkü biat eder. Tam da bu yüzden eğitim hakkı borçlandırılamaz, barınma hakkı pazarlık konusu olmaz, olamaz. Sayın Bakan, bir diğer çarpıcı tablo üniversiteli olmayan gençlerin durumudur. TÜİK verilerine göre iki bin yirmi dört yılında on beş yirmi dört yaş aralığındaki gençlerin yüzde yirmi iki nokta dokuzu ne eğitimde ne de istihdam, istihdamdadır. Genç erkeklerde bu oran yüzde on iki nokta on altı nokta iki, genç kadınlarda ise bu oran yüzde otuz nokta birdir. Avrupa'da bu oranın en yüksek olduğu ülke Türkiye'dir. Yani her üç genç kadından biri ne okuyabiliyor ne de çalışabiliyor. Bu tablo toplumsal cinsiyet eşitsizliğin ve sosyal adaletsizliğin en çarpık, çarpıcı yansımasıdır. Üniversiteli olmayan gençler yoksulluğun ve işsizliğin kıskacında güvencesiz işlerde, düşük ücretlerde çalışmak zorunda bırakılıyor. Kimi ev genci oluyor, kimi uyuşturucuya, kimi yasa dışı bahis ve çeteleşmeye itiliyor. Bu sadece bireysel bir sorun değil, devletin, iktidarın bilinçli bir tercihin ürünüdür. Çünkü bu iktidar yoksul gençleri potansiyel işçi, muhalif gençleri potansiyel suçlu olarak görmektedir. Gençlerin yalnız bu topraklarda değil, bu sistemin içinde de nefes alamadığını gösteren diğer bir veri ise rakamlardır, göç rakamlarıdır. TÜİK'in iki bin yirmi dört verilerine göre sadece iki bin yirmi üç yılında dört yüz yirmi dört bin üç yüz kırk beş kişi yurt dışına göç etmiştir. Bu grubun yüzde on dört nokta dördü yirmi beş ile yirmi dokuz yaş arasındaki gençlerdir. Her dört gençler biri fırsat buldukça ülkeyi terk etmek istiyor. Peki neden? Çünkü bu ülke gençlerine adalet, özgürlük, liyakat ve gelecek sunamıyor.
Gençler yoksulluğun değil torpilin belirlediği bir sistemde boğuşuyor. Her işe bir referans aranıyor. Liyakat değil sadakat isteniyor. Kadınlar, Kürtler, muhalif gençler için bu ülke giderek az yaşanabilir bir ülke haline gelmiş.